Volex Şirketler Voleybol Ligi Karma kategorisinin üçüncü sezonuna hoş geldiniz. üçüncü sezonumuz kura çekimiyle başlıyor. üçüncü sezonda on iki takımımız yer alacak ve bu on iki takım altışarlı iki grupta mücadele edecek. Gruplara nasıl ayrılacak takımlar? Kura çekimiyle çeşitli kategorilere ayrıldılar. Bu kategoriler nasıl oluştu? Takımlarımız son iki sezon katılmış oldukları performanslarına göre çeşitli kategorilere ayrıldılar. Turkcell ve Vodafone birinci kategoride, Garanti B B V A ve Mercedes-Benz Türk ikinci kategoride, Shell ve S S I Legal üçüncü kategoride, Zorlu ve Yves Rocher dördüncü kategoride, Ford Otosan, Q N B, Nesine ve Hepsi Burada. Bu takımlarımız da beşinci kategoride yer alıyorlar. Neden? Q N B Finansbank, yeni adıyla Q N B ve Ford Otosan aslında ligin deneyimli ekiplerinden. Onlar daha önce erkeklerde mücadele ettiler. Yine kadınlarda da mücadele etmişti Q N B. Ee, ancak karma kategorisine ilk defa katıldıkları için beşinci torbadan kura çekimine dahil oldular. Ligin yeni ekipleri, ailenin yeni üyesi, e, Hepsi Burada ve Nesine ekipleri de beşinci kategoriden kuraya dahil olmuş oldular. E, Nesine ve Hepsi Burada'ya da hoş geldiniz diyoruz. Ve kura çekimine geçeceğiz. Kura çekimi nasıl olacak? Öncelikle takımlarımızı ayrı bir e, gruba, fanusa atacağız. E, yine gruplarımızda, grup toplarını da ayrıca atacağız. E, ilk topu çektikten sonra diğer grup otomatikman belli olmuş olacak ama A bir, B bir, A iki, B iki şeklinde ilerlemeyeceğiz. Yine takımların gruplarını da kurayla belirlemiş olacağız. Ve ilk kategoriyle birlikte kura çekimine geçiyoruz. Evet, birinci kategori takımlarımız Turkcell ve Vodafone'lu A ve B grubu toplarından da birer tane atıyoruz. İlk olarak takımımızı çekeceğiz. Evet, Vodafone. Şimdi Vodafone'un gideceği grup belli olacak. Vodafone B grubuna gitti. Böylelikle Turkcell de otomatikman A grubuna gitmiş oluyor. Yine kura kağıtlarımızı gösterelim. Turkcell, A grubuna gitti Turkcell ekibi. Evet, şimdi ikinci kategori takımları yani Garanti B B V A ve Mercedes-Benz Türk. Bu takımlarımızın kurallarını çekeceğiz. Yine A ve B grubu toplarından alıyoruz. Bakalım. Garanti B B V A. Garanti B B V A ya Turkcell'le ya Vodafone'la rakip olacak. Grubunu hemen çekelim. Evet, A grubuna gitti Garanti B B V A. Böylelikle Mercedes-Benz Türk de B grubuna yerleşmiş oluyor. Mercedes-Benz Türk takımı B grubuna yerleşmiş oldu. Sırada üçüncü kategori takımlarımız var. Kimdi onlar? Shell ve S S I Legal. Hemen gruplarımızı da koyduk. Shell üçüncü kategoride grubunun ilk grubun belli olacağı takım Shell. Hemen grup kurasını da çekiyoruz. Böylelikle S S I Legal'in de grubu belli olmuş olacak. Ve Shell B grubunu çekti. Shell S S I Legal de böylelikle A grubuna gitmiş oluyor. Yenilenmiş logosuyla çok da şık olmuş S S I Legal ekibi. Onlar da kısıtlı kadroyla hakikaten çok iyi mücadele ediyorlar ve A grubunda mücadele edecekler.
<clears throat> Ve geldik dördüncü kategori takımlarına. Dördüncü kategoride Zorlu Holding ve Yves Rocher ekipleri var. Yine A ve B gruplarından da takımlarımızı koyduk. Gruplarımızı koyduk. Yves Rocher. Yves Rocher'in grubu belli olduğunda Zorlu'nun da grubu belli olmuş olacak. B grubuna gitti Yves Rocher ve A grubuna gitti Zorlu Holding. Zorlu Holding A grubuna yerleşti. Evet, şimdi dördüncü kat-, beşinci kategori takımlarımız kaldı. Ee, beşinci kategoride şöyle bir uygulama yapacağız. Ee, dört takımımızı yine gruplara belirlenmesi için atacağız. Fakat gruplardan A ve B birer tane koyacağız. Bunun sebebi de şu. Üst üste iki grup çektiğimizde iki tane A üst üste çekersek işin heyecanı, e, kalmaz. Biraz daha o heyecanı uzatmak için yapacağız. Dört takımımızı yerlerine koyduk. Ford hepsi burada. Nesine ve Q M B yine A ve B grubundan birer tane de gruplarımızı koyduk. Tabi burada, e, takımı ve grubu çektikten sonra grubu açıp daha sonra takımı çekeceğiz ki o bakalım, e, üç takımdan hangisi denk gelecek o gruba. Şöyle bakalım dört takımımıza. Evet. Nesine. Ligin yeni ekiplerinden Nesine. Şimdi onun grubunu belli edeceğiz. Şöyle dönsün toplarımız. Şunu alalım.
Nesine A grubuna gitmiş oldu. Nesine ekibi A grubuna gitmiş oldu. Şimdi burada B grubu var. Hemen açalım bunu da. B grubu var. Şimdi B grubunun takımını belirleyeceğiz. Bakalım hangi takım denk gelecek. Ford mu? Q M B mi? Yoksa hepsi burada mı? Şöyle alalım. Ford Otosan. Ford Otosan B grubuna gidiyor. Ford Otosan. Nesine A grubuna gitmişti. Ford Otosan B grubuna gitti. Geriye hepsi burada ve Q M B kaldı. Grup, e, toplarını şimdi dahil edeceğiz. A ve B birer tane kalmıştı. Yine önce takımımızı çekelim. <clears throat> Evet. Q M B. Q M B A mı B mi? Heyecanla bekliyoruz biz de. En son B grubuna bu kategoriden Ford Otosan gelmişti. Bakalım. Çekelim şöyle. Evet, Q M B B grubuna gidiyor. Q M B ve son takımımız hepsi burada da otomatikman A grubuna gitmiş oldu. Hepsi burada ekibi A grubuna yerleşti. Evet, müsabakalar bu hafta sonu başlıyor dedik. Tüm takımlarımıza başarılar diliyoruz. Umarız her zaman olduğu gibi sakatlıktan uzak keyifli bir sezon geçirirsiniz. E, maç programı bu gece ya da en geç yarın sabah açıklanmış olacak ilk haftanın programı. Sonraki haftaları hafta hafta gidebiliriz. Tesisin durumundan dolayı şimdiden tekrar bütün takımlarımıza başarılar dileyelim.